Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bilmiş olduğunuz gibi Aslı Hırka'nın bütün e, olarak çalışmasını daha önce sizlerle beraber yaptık. Eğer bütün örmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Aslı Hırka'nın e, diğer bölümünü birden itibaren e, takip etmeniz gerekiyor. Ama şimdi Aslı Hırka'yı biz sizlerle beraber parçalı olarak çalışıyoruz ve e, bütün bedenleri çalışıyoruz aslında şimdi. E, bu daha kolay olacak, daha e, sadeleştirilmiş haliyle sizlerin e, beğenisine sunuyorum ben. Şimdi yapacağımız işlem bilmiş olduğunuz gibi e, biz adım adım gidiyoruz sizlerle beraber ve tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz. Öncelikle hemen e, modeli şöyle anlatmak istiyorum sizlere, biliyorsunuz. Şuradaki ters ilmeğimizi baz alıyoruz ve e, sağında ve solunda aslında bizim örgümüzde bizlere sürekli eşlik edecek baklava desenlerimizin yarısı bulunuyor. Şimdi tekrardan örgümüze başlayalım ve yeni model kurulumu için, yani örgümüzün aslında şuradaki kısmındayız bakın. Şu sırayı yaptığımız zaman, bu sırayı çalıştığımız anda örgümüzün tam burasında olacağız. Şimdi sizlerle beraber tekrardan örgümüze başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan hemen sonra bir tane gizli arttırma yapıyoruz biliyorsunuz. Örgümüzün sağ tarafında, çünkü sağ tarafı çalışıyoruz şu anda. Gizli arttırmayı da parmağımızla dolayarak yaptıktan hemen sonra. Bakın şuradaki ajur bölümümde gelene kadar dört tane ilmeğim var. Bu dört ilmeği düz ilmek şeklinde hemen örmek istiyorum. bir, iki, üç ve dört. dört ilmeğimi tamamlar tamamlamaz bir tane ajur ilmeği atıp buradaki üç ilmeği beraber örüyorum. Şimdi burada aslında e, dilerseniz bu üç ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getirebileceğiniz gibi şöyle e, buradaki ilmeği önce alıp daha sonra şuradaki iki ilmeği beraber örüp sağ tarafa yatırıp, şöyle göstereyim, sağ tarafa beraber yatırıp buradaki örmeden aldığımız sağ şişinin üstünde aldığımız ilmeği üstüne şu şekilde atmanız da mümkün. Bakın şu şekilde. Şöyle ışık da gelsin. Şu şekilde de kapatabilirsiniz. Tam bütün haliyle de üçünü birlikte alıp da kapatabilirsiniz. Şimdi bu şekilde kapattık biz. Hemen ne yapıyoruz? Bir tane ajur arttırması yapıyoruz. Çünkü üç ilmeği bir ilmeğe düşürmüştük. Böylelikle e, ördüğümüz ilmeğin sağında ve solunda bir tane ajur arttırması yapıyoruz ki ilmeklerimizde azalma olmasın. Şimdi ters ilmeğimize kadar bakın üç tane ilmeğimiz var. Hemen üç tane düz ilmeğimi örüyorum. Birinci, İkinci ve üçüncü ilmeğim. Daha sonra hemen örgümün ipinin yönünü değiştiriyorum ve ters ilmeğimi çalışıyorum. Çalıştıktan hemen sonra tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Bakın bir, iki, üç tane düz ilmeğim var. üç tane düz ilmeğimi örüp hemen arkasından bir tane ajur çalışması yapacağım ki diğer baklava desenimin tepesini oluşturacağım. Ajur desenimi oluşturmak için ne yaptım? İpimi attım. Şimdi en çok takılanlar buraları aslında şöyle uzaktan da alayım. Bakın son beş ilmeğimiz kaldı bizim. Şimdi modeli tıpkı burada yaptığımız gibi sonlandıracağımız için şuradaki üç ilmeğe ihtiyacım var. Ama sıram gereği eğer benim ilmeklerim ikiden az olursa buradaki sonlandırma ilmeğini ne yapacağım? iki ilmekle yapacağım. Şimdi ilerleyen sıralarda sizler bunlarla karşılaşacaksınız ki daha evvelki anlatımda da ben birçok sorularla karşı karşıya geldiğimden dolayı artık böyle küçük ipuçları vermem gerekiyor sizlere. E, bu türlü sonlandırma işlemi yaptığımız zaman illaki son iki ilmeğiniz hep bu şekilde ayrı olsun. Şuradaki hep üç ilmeğiniz, dört ilmeğiniz, beş ilmeğiniz üzerinden bakın. Ama şuradaki iki ilmeğiniz hep sabit olarak kalsın. Şimdi benim iki ilmeğim kalacağından dolayı ne yapabiliyorum? Deminki yapmış olduğum gibi sonlandırabileceğim gibi burada şimdi ben sizlere gösterme yapmak için gösterdiğimden dolayı bakın üç ilmeği beraber alıyorum. Hepsini birlikte örerek tek ilmek haline de getirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Bakın üçünü bir aldım. Bir tane ajur çalışması yaptım ve iki tane düz ilmek ördüm. Şimdi bu sırada artık ben sizlere iki sonlandırma tekniğini de göstermiş oldum aslında. Bakın. Baklava desenimizin bir kısmının oluştuğu alan, baklava kısmımızın bir kısmının oluştuğu alan. Şöyle baktığınız anda aslında baklava desenlerinin yarıları burada bulunuyor. Şimdi örgümüzün arkasına geçiyoruz. <clears throat> İlerleyen aşamalarda sizlerle beraber zaten örgünün e, arka kısmını çalışmayacağız biliyorsunuz. Şimdi iki ters ilmeğim, bir ajur ilmeğim, tekrardan bir ters ilmeğim, ajur ilmeğim ve bakın üç tane ters ilmeğimden sonra bir tane düz ilmeğim. bir, iki, üç ters ilmek, bir tane düz ilmek. Tekrardan üç tane ters ilmek, Bir tane ajur ilmeği ve tekrardan bir ters, bir ajur ilmeği, tekrardan ters ilmeklerimle sıram neredeyse bitiyor. Sondan önceki zaten gizli arttırma alanımdaki ilmeğimde, bakın şimdi onu örüyorum. Gizli arttırma ilmeğimi de ördükten sonra sonuncu ilmeğimi tamamladım ve ön yüze geçtim. Şimdi biz modeli şurada sıfırladık. Tıpkı şurada yapmış olduğumuz gibi. Şimdi yapacağımız işlem burası ve şuradaki bölümde şuradaki alanı oluşturmak olacak arkadaşlar. Burada ne yapmıştık? İki ilmeği ters ilmeğin sağında ve solunda toplama yapmıştık. Burada da aynı işlemi yapacağız. Onun için yapacağımız işlem hemen şöyle göstermek istiyorum bakın. Şuradaki tam e, baklava deseninin şuradaki uç noktasındaki ilmeğimiz bizim ters ilmek olarak karşımıza çıkacak. Doğal olarak sağa doğru geldiğimizde birinci ve ikinci ilmeği beraber öreceğimizden dolayı onu şöyle kenara alıyorum. Ve devamında iki tane düz ilmeğim olacak. Bir, iki. İki düz ilmekten hemen öncesinde bir tane ajur arttırmam olacak şuradaki alanda. Demek oluyor ki ben gizli arttırmamı yaptıktan sonra iki tane daha düz ilmek örmem gerekecek bu işlemlere başlayabilmek için. O zaman ne yapıyorum? İlk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra bir tane gizli arttırma yapıyorum. Çünkü bu başlangıçlar ve bitişler gerçekten sorun oldu diğer grupta. O yüzden biraz daha detay vermek istiyorum. Bakın iki ilmeği düz ördüm. Böylelikle sol şişimde gizli arttırmamla beraber dört ilmeğim oluştu. Şimdi ajur arttırmamı yapıyorum. Ajur arttırmamdan hemen sonra iki tane düz ilmek örüyorum. İki düz ilmeğimi tamamladığıma göre örgümün buradaki sol şişimdeki ilk iki ilmeği sola yatırarak, yani bu şekilde keseceğim hemen. Kestikten sonra burada karşıma çıkan düz ilmeği ters ilmeğe çevireceğim. Ters ilmeğimi ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. Ne demiştim? Sağında ve solunda e, iki tane ilmek azaltacaktım. Hemen bunu da sağa yatırarak kesiyorum. Bunu da yapamazsanız hemen bunu da sola yatırarak da kesebilirsiniz. Hiç sorun değil. Model kaldırıyor, merak etmeyin. Bakın sağa yatırarak doğru kestim. Şu taraftan dolayı. Şimdi ne yapacağım? Tıpkı burada yapmış olduğum gibi iki tane düz ilmek öreceğim. Bir ve iki. Ajur arttırmamı da tamamladığıma göre buradaki modelle işim bitti aslında benim. Neden? Şuradaki eksilttiğim ilmeğin yerine ajur ilmeğiyle tamamlamış oldum. Şimdi karşıma ters ilmeğim çıkıyor. Artık ters ilmekle benim işim kalmadı. O yüzden buradaki ters ilmeği düz ilmeğe çeviriyorum.
Tekrardan bir ajur artışı yapıyorum. Çünkü yeni bir modele başlayacağım. Tıpkı ne yapmam gerekiyor? Şuradaki yapmış olduğum gibi bakın burada e, ters ilmeğimin olacağı alan, şuradaki dört ilmeğin en solda kalan iki ilmeğini beraber öreceğim. Şuradaki de iki tane düz ilmeğim. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Bakın iki ilmeği beraber örüp kestiğim alandayım. Buradaki düz ilmeği ters ilmeğe çevireceğim. Tekrar ipimin yönünü değiştireceğim. Şimdi bu sırada bakın üç ilmeğim kaldı. Eğer ben sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber kesip sem e, ne bana e, ajur artışı için yapacağım alan kalacak, ne de e, burada hani demiştim ya bir evvelki sırada iki ilmeğiniz kalacak muhakkak diye. Burada bana tek ilmek kalacak. Demek ki burada ben eksiltme yapmıyorum şu anda. Ters ilmekten hemen sonra düz ilmeklerimi devam ediyorum. Şimdi en çok karıştırılan yerler hani burası demiştim ya sizlere. İşte burada devreye girmeye başlıyor. Şöyle örgünün bütününe de baktığınız takdirde bakın normal şartlarda şuradaki iki ilmeği tıpkı buradaki gibi kesmem gerekiyordu benim ama ilmek sayım yeterli olmadığı için ne yapıyorum? Beklemeye alıyorum. İlerleyen aşamada buradaki ilmeklerimizi de kullanmaya başlayacağız ama sadece biraz zamanı var. Şimdi örgümüzün arkasını döndürüyoruz ve hemen ne yapıyoruz? İlmeklerimizi örmeye başlayacağız. Şimdi dikkat etmek gereken husus, artık buradaki düz ilmeğimiz ters ilmeğe döndüğü için şuradaki ve şuradaki ters ilmeğim düz ilmeğe dönecek. Hemen beraber örelim. Toplamda üç tane ters ilmek örüyoruz. Bir tane düz ilmek çalışıyoruz arka yüzde. Tekrardan örgümün için ipimin yönünü değiştiriyorum. Bakın ters örgülerle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın onuncu ilmeğim düz ilmek olduğu için düz ilmeğe dönüyorum ve tekrardan bu arada kalabalık gelen bir ip grubuyla karşılaşıyorum. Şimdi bu sırada bakın bütün ilmeklerim ters ilmek olarak çalışacağım ve ön yüze geçtiğimde e, kaç ilmeğimiz olduğunu hemen sizlere söyleyeceğim. Çünkü bunu da çok sordular bana. Bu sırada kaç ilmekteyiz? Hemen onu da vereceğim sizlere. Bu sırada kaç ilmekteyiz?
Bu video birazcık bir evvelki videonun sorulan sorularıyla bakın şekil alıyor. Görmüş olduğunuz gibi örgüyü kesinlikle kasmıyorsunuz. Gelişine ve mümkün olduğu kadar bol çalışıyorsunuz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve yirmi iki adet ilmeğimiz var arkadaşlar. Hadi hepimize kolay gelsin. Diğer ön sırada görüşmek dileğiyle.